Merhaba arkadaşlar, N X Sheet Metal eğitimlerine devam ediyoruz. Şimdi göreceğimiz komutun ismi Bend Taper. Bend Taper bükümlere açı vermek için kullanacağımız komut. Hemen şöyle uygulayalım ve görelim de nasıl bir komutmuş. Komutu tıkladığımızda ilk başta bir resetleyelim arkadaşlar. Bizden sabit kalmasını istediğimiz bir e, kenar istiyor ve yüzey istiyor arkadaşlar. Biz burada örneğin bu e, düzlemin sabit kalmasını istiyoruz. Ardından bend büküm yüzeyini istiyor bizden. Şu bükümü verdim. Ardından e, Taper Properties kısmında Taper Side, eğer both dersek her iki tarafı birden, Side bir veya Side iki seçilebilir. E, buradan Side bir ve Side ikiyi görüyorsunuz. Burada örneğin ben şurada takip ederseniz bakın, e, şu on beş derece dediğim zaman bu bükümü on beş derece olacak şekilde büküyor arkadaşlar. Eğer e, ben burada şuradaki web kısmından e, face dersem bakın şu kısma da bir açı e, verebiliyor. Mesela on beş dedim gördüğünüz gibi. Eğer bu işlemi ben e, side iki dersem bu sefer side iki tarafından veriyor. Aynı şekilde bu kısma da verebiliyor gördüğünüz gibi. E, hatta e, her iki tarafa birden both deyip her iki tarafa birden açı değeri e, verebiliyorum arkadaşlar. Bu şekilde bükümlere açı vermek için e, istersek sadece bu kısma, istersek de e, komplesine e, açı verebileceğimiz seçenek. Komutun kullanımı bu şekilde arkadaşlar. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.